Peki neden burası bu kadar ünlü ve turistik oldu? Hemen birazcık hikayesinden bahsedeyim. Buranın en önemli sebeplerinden bir tanesi, en ünlü olma sebeplerinden bir tanesi burası aslında kadınlarıyla meşhur bir bölgeymiş ve gelen denizciler e, kadınlarla beraber olabilmek için burada sıra bekliyorlarmış ve sıra beklerken hatta böyle atışmalar, kavgalar bile çıkabiliyormuş. Tango da buradan doğmuş. Bir çok teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Şu an çok hızlı ilerliyoruz. üç bin altmış aboneyiz, üç bin yüz aboneyiz. üç bin iki yüz olacağız belki videodan sonra. Boca Juniors'un stadyumu var. Bak Türk bayrağı var, gördün mü? En ortaya Türk bayrağını koymuşlar. Ee, tango buradan doğuyor.
Bu kadar asil bir dansın.
Asil zannediyorsun ama o şey işte bak. Ben istiyorum, bana verin falan böyle. <laughs> Herkese merhabalar. Şimdi nereye geldik? Daha gelemedik aslında, geleceğiz.
La Boca.
La Boca'ya, yani Caminito bölgesinde La Boca'ya, renkli evlerin olduğu yere gidiyoruz. Bizi Uber yanlış yerde indirdi. Yaklaşık üç kilometre ötede indirdi. kırk dakikalık bir yürüyüş yolumuz var, üç kilometre. Deniz'e söylemedim bunu.
E demezler mi peki? <laughs> Niye oradan da tekrar Uber yapmadınız diye.
Derler. <laughs> Yok. Yaklaşık bir yedi yüz sekiz metre.
Yok, biz seviyoruz acı çekmeyi.
<laughs> Ötede ya var ya, klima bir çarptı, o kadar midem bulanıyor ki, çok kötü çarptı klima.
Öğlenin sıcağında otuz beş derece. Benim de açlıktan bulanıyor.
Çok kötü midem bulanıyor.
Acız aç.
Açız ama aç.
Neyse akşam ee, neydi? Şey, La Estancia mıydı orası?
La Estancia mı? Çağatay'ın Çağatay'ın gittiği yere gidebiliriz akşam. La Estancia, oradan da bir e, video gelebilir. O da önümüzdeki bölümlerde. Şimdi ben, biz, biz Deniz dedik ya, dedi, şu sokakları da çek hani. Çünkü herkes şey yüzünü gösteriyor. Renkli sokakları gösteriyor. Aa ne kadar güzel.
Evet evet.
Ee, turistik falan filan. Allah korktum ya. <laughs> Kedi çıktı. İlk defa vış diye önümüze atlıyor. Ha buradayım. Allah.
<laughs>
Sokakta çocuklar oturuyor ve çok tam işte burası lokal bir bölge. Ee, turistik böyle renkli binaların e, yüzünü çekmeden önce yürüdüğümüz lokal gerçek halkın yaşadığı yerleri çekiyoruz.
Gerçek halk bak.
Gerçek halk.
Sahte değil.
Sahte değil, turistik değil, kapital değil. Burası şehirden yaklaşık. Şehirden de ya Puerto Madero'nun arka tarafında işte. Yani.
Niye bizim oturduğumuz yere vardır ya on kilometre.
Bizim oturduğumuz yere on kilometresi var.
on on iki var.
Var var. iki buçuk saat yürüme mesafesinde, arabayla da otuz dakika e, yol mesafesinde. Buraları da ama çok güzel.
Aa şey de geliyor bak buraya.
Aa, turist.
Çeksene.
Çekiyorum. Turist şeye geliyor. E, bas burada ne kadar bir yüz dolar falan alıyor biliyor musun?
Buenos Aires bak.
yüz dolar mıydı?
Hadi be.
elli dolar mıydı? Bir ara da sekiz ay önce yapacaktık da sonra dedik ki yüz dolara
yirmi beş bin pesoydu sanırım.
e, yirmi beş bin peso yüz dolar yapıyordu o zamanlar.
O da yani yine turist yerli ayrımı vardı.
E, daha çok şey otobüsçüler çok çılgın aslında.
Evet, ondan hiç bahsetmemiştik doğru canlı yayınlarda. Şimdi yeri geldiğinde söyleyelim. Arkadaşlar buraya geldiğinizde kesinlikle e, otobüs şoförlerine dikkat edin.
Eziyorlar yani. <laughs>
Yani öyle kırmızı ışıkta durdu falan yok yani. Geçen hatta senin başına gelen olayı da anlat istersen.
Geçen geçen e, olmazsa döneriz. Cansılarla Ali'lerle buluştuk. Oturduk çay kahve falan. Akşam eve gidiyoruz. E, yol boş. Otobüs e, istasyonunun yolu ve boş, otobüs falan geçmez akşamın on bir on ikisi. Yola adımımı attım. Zaten yeşil yanıyor. Kafamı şöyle sola bir çevirdim. Yolun ortasındayım. Şak şak şak. Selektör yapıyor adam, uçarak geliyor otobüs. Yani bir adım geri attım, atmasam böyle hepimizi, Denizli Cansu'yu beni falan böyle e, tost şey ne denir ona, e, pastırma gibi kazacaktı bizi yere.
Tabii tabii. Aynı anda yani. Yere yapıştı, yapıştıracak.
Vallahi Allah korudu. Ondan önceki gün de canlı yayında bir arkadaşı otobüs çarpmış, iki ay komada yatmış falan diye bir yazı okuduk. Ona güldük yani istemeden.
Ben bir durdurayım da öyle geleyim.
Güldük. Allah iyi demedi vallahi. O yüzden gülmüyorum daha da.
Burada ışık yok bak.
Burada ışık yok.
Durmuyorlar.
Burada durmuyorlar bak.
Görüyorsunuz değil mi?
Yola adımımızı attık. Bak attı Deniz. At adımını. Şu beyaz çizgi attı.
Atıyorum.
Durmuyor.
Görüyoruz. Durmuyor.
Brezilya'da duruyordu. Ben atayım. Bak ben attım. Durdu. Ben atınca duruyor. Niye duruyor? Çünkü deliyim ben. Deliyi görüyor. Deli deliyi görünce sopasını saklarmış.
Görünce sopasını saklarmış.
Öyle de bir şey oldu işte. Sopasını sakladı.
O da hemen Levi'yi arkada sakladı.
Elini çıkardı dışarı. Geç geç dedi artık. Baktı çocuk deli.
Miyeh miyeh miyeh. Bak bak yukarılara bak. Çok değişik bayraklar var.
Bu e, Boca Juniors bayrağı bu arada.
Ee,
Boca bölgesindeyiz. Boca Juniors futbol takımının e, semtindeyiz.
çok enteresan evler ya.
Yani Kadıköy Fenerbahçe gibi düşün ama
Burasını şeye benzettim.
Balata mı?
Galata. Hemen benzetiyor ya bir yerler.
Evet ya. Bura Balat. Hey, Allah.
Oo, çok iyi boka bastı.
Boka bastım. Ne demişler? Çok gezen, çok gezen boka basar.
Dağıttı böyle.
<laughs> Ay.
Ayakkabıları artık yakalım bence.
Ayakkabılar da var ya.
Demedim ha.
Kaç yıldır bizimle. Her yerde kedi var bu arada, gördün mü? Burada köpek var. Evet, az kaldı yolumuz. İnşallah doğru yere gidiyoruzdur. Şu an map'ten de bakmadım ama dur bir dakika bakayım. Yanlış gidiyorsak çaktırmadan U çektireceğim.
Hiçbir turist de yok. Bence o otobüsü takip etmeliydik.
Hii. Neyse, doğru gideceğiz. Yollar da bugün bir de pazartesi bomboş. Her yer kapalı. Niye kapalı onu da anlamış değilim. Çünkü muhtemelen şey olabilir. Buralar pazar günü iş yapıyor. Pazartesi tatil yapıyor olabilir. Turistik ya, pazar günü çalışıyorlar yani. Şimdi aralardan yürüdük. Burada fotoğrafımızı çekindik. Buradan da artık formaların satıldığı turistik bölgenin olduğu. Burada tango yapılıyor pazar günleri. Burada Kaba bölgesi. No Toka. Buraya dokunma. Burada, burada herkesin fotoğrafı var. Buraya para atıyorsun. Ve e, şimdi Maradona'yla fotoğraf çekiniyorsun.
Burada da çekilmem ya. Hiç.
İşte böyle bir semt var. İleride Boca Juniors'un stadyumu var. Bak Türk bayrağı var, gördün mü? En ortaya Türk bayrağını koymuşlar. En ortaya çok güzel şanlı Türk bayrağımızı koymuşlar. Burada ya şu adam kimdi? Ben birine benzetiyorum. Bir mafya babası sanki. Çıkartamadım.
Pablo Escobar galiba.
Yok değil ama. Yine burası ya genelde turistik bir bölge. Şimdi o meşhur sokak şurası. Şurada bu arada pazar kurmuşlar. Fark gördün mü?
Ha, küçük bir pazar var.
Şu tarafa doğru gideceğiz. Türkiye'deyken daha Arjantin'e gelmeden önce ben buranın e, bu sokağın sulu boya çalışmasını yapmıştım. Onu da koyuyorum şuraya.
Ve iki ay burada yaşadık. Ziyaret edemedik. Döndük. sekiz ay Brezilya'da yaşadık. Ve döndük. Daha şimdi bugün gelmek nasip oldu. on ay aradan sonra. Böyle bir turistik bölgedeyiz. Genelde hep et restoranları var. Ee, kalitesiz, lezzetsiz et yap- yapıyorlarmış burada. Çünkü tamamen e, turistik amaçlı olduğu için.
Volver con la frente marchita, las nieves del tiempo platearon mi sien.
Ve işte meşhur e, sokağa geldik efendim. Aynısı değil mi? Aynısını çizdim. Hemen bak. Şu görüntüye bak, bakın. Şu görüntüye bakın. Buranın aynısını çizdim. Koyuyorum. Buraya koydum. Buranın tarihi hakkında biraz bilgi vermek istiyoruz. Şimdi La Boca'dayız. Meşhur Boca Juniors futbol takımının stadı hemen arkamızda. Ve Caminito diye geçen bölgedeyiz. Caminito küçük sokak demek. Peki neden burası bu kadar ünlü ve turistik oldu? Hemen birazcık hikayesinden bahsedeyim. Buranın en önemli sebeplerinden bir tanesi, en ünlü olma sebeplerinden bir tanesi burası bir liman şehri, liman kenti. Hemen şurada bir liman var. Eski dönemde burası bu arada Buenos Aires'in ilk yerleşim yerlerinden bir tanesi. Yani ilk yerleşim burada doğuyor. Limana gelen denizciler, e, sömürge yapan işte İspanyollar vesaire bütün limana gelen denizciler ilk önce buraya geliyor. Bu sokak peki neden rengarenk? Rengarenk olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi gemilerden artan artık boyaları e, fakir halk e, evlerini boyamakta kullanmış. Hep böyle parça parça yama yama boya olmuş. O yüzden rengarenk bir görünüm elde etmiş. Yani bu e, sanatsallıktan değil daha çok fakirlikten dolayı olan bir şeymiş. E, peki tango burada doğmuş. Neden tango burada doğmuş? Tangonun doğmasının en büyük sebebi şu. Burası aslında kadınlarıyla meşhur bir bölgeymiş ve gelen denizciler e, kadınlarla beraber olabilmek için burada, kadın sayısı da az, azınlıktalar. E, beraber olabilmek için sıra, sıra bekliyorlarmış ve sıra beklerken hatta böyle atışmalar, kavgalar bile çıkabiliyormuş. Tango da buradan doğmuş. Bir kadını etkilemek için böyle sert, asi ve asil danslar yaparak e, sıraya öne geçmeye çalışıyorlarmış ki kadınlarla birlikte olabilmek için falan filan. E, burasının hikayesi böyle. Böyle doğmuş. Peki nasıl gelişmiş? E, Maradona ile gelişmiş çünkü La Boca Juniors, Boca Juniors futbol takımı, e, futbol stadyumu burada.
Daha sonra futbol ezgisi gelmiş, Maradona gelmiş. Daha sonra Messi'nin e, bütün böyle e, formaları, grafitileri sokaklara yansımış. Burası turistik olmaya başladıkça da insanlar böyle stand kurmaya başlamışlar. E, biraz daha ticari hale dökülmüş ve et restoranı. Şimdi Arjantin'in en meşhur şey, en e, önemli şeylerden bir tanesi et olduğu için buraya et restoranları açılmaya başlamış ve bundan e, yaklaşık bir dört beş sene önce burası sadece turistik bir gezi alanı iken şimdi hemen hemen her dükkan et restoranı ve inanılmaz pahalı. E, on beş dolara sınırsız et yiyebileceğiniz restoranların dışında burada sadece küçük bir et yeseniz on beş dolardan fiyatlar başlıyor. on on beş dolar arası başlıyor. Burada tangocularla poz verip e, fotoğraf çekinmek de on dolar fiyat istiyorlar. Sadece üç fotoğrafa on dolar, üç poza on dolar fiyat istiyorlar. Harika renkli sokakları, kafeleri, barları ve çok güzel manzaraları olan, rengarenk evleri olan harika bir bölge. Caminito La Boca'dayız ve ben çok etkilendim, çok sevdim burayı. Gayet turistik ve gayet güzel bir yer. Ee, bir şey yiyip içmezseniz, bir yerlere oturmazsanız para harcamadan birkaç fotoğraf çekinip çıkabilirsiniz. Zaten bir tek bu sokak ve yan sokak var. Yan sokakta çok bir şey yok. Sadece bu sokak var. Ee, böyle kısaca çok hızlı bir şekilde özetlemiş oldum sizin için buraları. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Şu an çok hızlı ilerliyoruz. üç bin altmış aboneyiz, üç bin yüz aboneyiz. üç bin iki yüz olacağız belki videodan sonra. Ee, La Boca'nın yani Caminito'nun hikayesi bu şekilde. Ee, umarım memnun kalmışsınız. Böyle çok tatlı birkaç fotoğraf da bırakıyorum buraya. Gelmek isterseniz güvenli bir bölge. Ha, bu arada şunu da eklemek istiyorum. Burası Arjantin'in, Buenos Aires'in ilk yerleşim yerlerinden bir tanesi olduğu için en eski halk, varoş halk burada yaşıyor diye geçiyor ve en tehlikeli bölgesi burası olarak geçiyor. Yani burası güvenli bir bölge ama bundan arka sokakları, ön sokakları çok tehlikeli ve buradan çıkmayın diyorlar. Buraya arabayla gelin, Uber'le gelin ve Uber'le gidin diyorlar. Biz yanlışlıkla bir kilometre geride inmiştik, yürüdük. Evet, biraz tehlikeli ama bir Brezilya kadar değil. O yüzden çok da korkmaya gerek yok. Ee, çok güzel bölge, çok güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz.
Sanırım bu abi daha iyi tanıtıyor gibi burayı.
Abi kendine tanıtıyor.
Woohoo!
Evet, yaklaşık bilmem kaç yüzyıl önce liman kenti olan Buenos Aires'in ilk yerleşim yerlerinden bir tanesi burası. Buraya denizciler geliyor bu bölgeye. Gemilerini demire atıyorlar.
Aha da şuradan.
Buradan buraya geliyorlar. El Caminito'ya. La Boca'ya yani. La Boca'da ne yapmaya geliyorlar?
Ver.
Tango yapmaya.
Kadınlarla beraber olmaya geliyorlar. Hayır. Tango asıl buradan doğmuş. Kadınlarla beraber olmak isteyen gemiciler sıra beklerken kavga etmeye başlıyorlar ve tango buradan doğuyor.
Aman tanrım.
Kadınlar yüzünden ee, tango buradan doğuyor.
Bu kadar asil bir dansın.
Asil zannediyorsun ama o şey işte bak. Ben istiyorum. Bana verin falan böyle <laughs> rahat diye <laughs> geliyorlar.
<laughs>
Ve burada ben de ikinci delisiyim burada. <laughs> Az önce az önce bir kız geldi. Dedi ki e, İspanyolca biliyor musun? Dedim ki hayır, karım biliyor. İsterseniz bununla konuşabilirsiniz. Dedi ki İngilizce biliyor musun? Evet biliyorum dedi. <laughs> Dedi ki YouTube asla Deniz dönmedi bile.
Asla beni sallamadı yani.
Dedi ki YouTube kanalının adı ne? Söyledim. Ee, şey Instagram'a söyledim. Teşekkür etti ve gitti. Sonra Deniz aldı çıkarttı kırbacı. Önce kadına kıza dedi pist, vurdu.
Şan. Bak arkadaki e, travel bus da yine buradan geçiyor.
Evet. yüz dolarlık travel bus sadece dolaşıp gidiyor işte yani.
<laughs>
Acayip bir şey ama
Vallahi aynısını bize versinler, el arabasıyla dolaştıralım ha.
ya el arabası değil de en azından
Ne dersin? Ya da City Coco falan alırız.
City Coco ile olur ya da tuk tuk yaparız. Tuk tukla dolaştırırız.
Ha, tuk tuk da olur bak, evet. Evet. Böyle küçük bir, burayı sevdim ama burada da yaşanılmaz diyorlar.
Peki sen buraları beğendin mi? Sevdin mi bu kasabayı, bu bölgeyi? Yaşanır.
Ee, tehlikeli.
Bu arada burası en te- Buenos Aires'in en tehlikeli bölgesiymiş.
Evet.
Yani buranın dışına çıktığınız an tehlike kol geziyormuş. En tehlikeli. Çünkü ilk yerleşim yerlerinden bir tanesi. Ve şey diye geçiyor. Varoş halk burada yaşıyor diye geçiyor. Yani tabir bu şekilde. E, tangonun doğuşu da bu şekilde. Kadınlar yüzünden e, çıkıyor falan filan buradan çıkıyor.
Şu arkada baksana çöp e, teknesi var sanırım.
Toplama aracı. Hı hı. Şurada da çöp yutarlar var.
Ve leş.
Burada gerçekten leş.
Gördüğünüz gibi leş yani.
Yani
Hani e, pek canlının yaşadığını düşünmüyorum bu sularda.
bir tane pıt pıt yapan bir şeyler var ama onlar da bakteri ya da virüs mü artık bir şeyler fıkırdıyor yani.
O bakteridir herhalde. Şuraya bir, bir şey koymuşlar ama. Mera. <laughs> Mera alanı.
Mera o, o şey aslında işte yeşillik, yeşillendirmişler. Kuşlar çöplerle birlikte yesin toparlasın. Otu çöpü falan herhalde, bilmiyorum.
Abi sürekli bir şeyleri kutluyor ya.
Hava da o kadar yakıcı ve sıcak. Tansiyonum on beş yirmi oldu yani, böyle patlıyor beynim.
Luna herhalde bir, bir dakika, bir buçuk dakika boyunca su içti.
Yarım litre su içti kızımız ya vallahi. O kadar.
Bu arada susuz bıraktığımızdan değil, yine suyu vardı da o birazcık hoşaf olmuş galiba.
Bu arada saat beş falan. Bir altı. Şu an saat altı.
Ama yine de güneşin etkisi fena.
İnanılmaz yakıcı ve bunaltıcı bir güneş var. Ee, şimdi işte şey bekliyoruz. Uber bekliyoruz.
Dararat dararat.